Almanya'da en kolay iş bulan meslekler. 1. Huzurevleri ve yaşlı bakım evlerinde çalışanlar. Almanya'da huzurevi ve yaşlı bakım evlerinde tıbbi hizmet veren meslekler de en çok arananlar listesinde yer alıyor. Çocuk hastalıkları, yoğun bakım ve anestezi, klinik geriatri, nevroloji, onkoloji, ameliyat ve endoskopi, psikiyatri ve rehabilitasyon branşlarında da hemşire ve hasta bakıcı açığı çok yüksek seviyelerde duruyor. 2 Doktor. 42 branşta doktor ihtiyacı var. Listede pratisyen hekimler en başta olmak üzere tam 42 farklı branşta doktorlar aranıyor. Patolojiden ürolojiye, nörolojiden kulak burun boğaza birçok farklı alanda hekim işe alınacaklar listesinde yer alıyor. 3 Java programcıları aranıyor. Bilgi teknolojileri alanında da uzman meslek sahipleri acil olarak aranıyor. Bilgisayar mühendisleri, yazılım mühendisleri, ERP Enterprise Resource Planning uygulama geliştiricileri, IT ürün geliştiricileri, yazılım programcıları ve özellikle de Java programcıları bu listenin en tepesinde yer alıyor. 4 Elektrik elektronik mühendisleri. Mühendislere de Almanya'da iş kapıları sonuna kadar açık. Listenin en başında metalurji ve kaynak mühendisliği bulunuyor. Makine mühendisliği, konstrüksiyon mühendisliği, mekatronik ve otomasyon teknolojisi ile doğrudan veya dolaylı ilgisi olan tüm mühendislik dalları hemen iş bulma imkanına sahip. Ayrıca elektrik ve elektronik mühendisliği, teknik araştırma ve geliştirme ile ilgili mühendislik branşları da listede yine acil olarak aranan meslekler arasında duruyor. 5 Kimyager, jeolog ve matematikçiler. Üniversite diploması gerektiren diğer meslekler arasında biyologlar, kimyagerler, jeologlar, jeoekologlar, mineraloglar ve matematik, fizik ve biyoloji ile ilişkili branşlarda hemen iş bulabilecekler listesinde yer alıyor. 6 Makinist. Almanya'nın çok geniş demiryolu ağında çalışan tramvay, metro ve trenlerde çalışacak makinist ihtiyacı ise hiç bitmiyor. Almanya'nın verdiği ücretsiz kurslarda makinist sertifikası hemen işe yerleşme imkanı bulunuyor. 7 Meslek lisesi mezunlarına da ihtiyaç var. Meslek okullarından ve meslek yüksek okullarından mezun olanlara da Almanya'da ihtiyaç bulunuyor. Bunların başında mekatronik teknikerliği ve otomotiv sektörünü ilgilendirebilecek tüm alt meslek grupları yer alıyor. Makine, elektrik, elektronik teknikerleri ile endüstriyel tasarım elemanları ve teknologlar lise mezunu olsa da işe yerleştiriliyor. Yine kontrol ve otomasyon teknikerliği, kablo ve elektrik tesisatçılığı, sıhhi tesisatçılık, klima ve kalorifer başta olmak üzere her türlü montaj işçiliği, izolasyon işçiliği, paratoner teknisyenliği ve tren makinistliği de listede dikkat çeken diğer meslekler arasında bulunuyor.